Selamünaleyküm herkese. Ben Ahmet. Bugün Kızılören'deyiz. Burası hem karaçamların hem de ardıç ağaçlarının yoğunlukta olduğu bir yer. Bugün burada güzel bir hindi sote yapacağız. Hindiyi BİM'den aldım. Daha önce hindiyi hiç yemedim. İlk deneyimim olacak sizlerle beraber. İnşallah güzel bir hindi deneyimi yaşarız. Burası ortalama bin dört yüz bin dört yüz elli rakımda olan bir yer. İklimi sert, soğuk. Kızılören Konya'ya bağlı bir köy. Mahalle diye geçse de bir köy. Artık yemeğe geçebiliriz. Şimdi sıra hindi bonfilemizi doğramaya geldi. Bunu aynı kuşbaşılık etmiş gibi doğrayacağız.
Tavuk etine çok benziyor hindi eti. Ben de daha önce hiç yemedim. Bugün sizlerle beraber denemiş olacağım. İnşallah güzel bir şey elde ederiz. Ben etleri büyük büyük seviyorum. Böyle olunca kuşbaşıları büyük büyük doğrayacağım. Hindimizi doğrama işlemi de bitti. Bugün benim ocağım bu görmüş olduğunuz zeytin tenekesinden yapılma ocakla mümkün olacak. Doğada özellikle çam ormanlarında ve ardıç ormanlarında ateş yakmak bir hayli sıkıntı. Etimizi atıyoruz. Ateşimiz bir hayli harlı oldu. Öyle olduğu için, e, şu an sacımı aşağı indirdim ocaktan. Şimdi tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriye dursun. Ocakta birazcık dinsin. Daha sonra pişirmeye devam edeceğiz. Eğer çevrenizde ardıç ormanı varsa orada bol bol vakit geçirin. Çünkü ardıç ormanının bulunduğu yer, mekan, e, ve oranın havası insan sağlığı için birinci kalitede olan hava anlamına geliyor. Ardıç ağaçları sadece havanın çok iyi olduğu yerlere orman kuruyorlar, orman yapıyorlar.
Sacımızı tekrar ocağın üzerine aldım. Biber ve soğanlarımızı ekliyoruz. Biraz daha zeytinyağı ekliyoruz. Buradan yakın zamanda bir domuz sürüsü geçmiş. İki gün önce şiddetli bir yağmur yağmıştı. Çamurdan dolayı oluşan izleri görüyorsunuz. Evet, büyük domuzlar da varmış. Her yerde domuz izi. Bu bölgede domuz yaygın. Tilki, dağ tavşanı görmek de mümkün. Yemeğimizin olmasına az kaldı. Birazdan baharatlayacağız. Ve sonrasında yemeğimize başlayacağız inşallah. Tuzumuzu ekliyorum. Toz kekik ekliyorum. Şimdi de karabiber ekliyorum.
Sıra geldi hindinin tadım testi sonucuna. Hindi eti lezzetli ama siyah ete daha yakın. Eğer yüzde altmış siyah etse yüzde kırk tavuk eti. İkisinin arasına gidip geliyor. İki tadı da size hissettiriyor yalnız, onu söyleyebilirim. Ağzınıza aldığınızda siyah et mi tavuk mu tam belli olmuyor. Tabii kestiremiyorsunuz. Daha sonra hindi eti sertmiş yalnız, onu anladım. Yani siyah et de sert olur. Dana eti, inek eti. Ama bol bol pişirince yumuşar. Ee, bunu da güzel pişirdim aslında. Harlı ateşte pişirdim ama yumuşamadı. Belki içine biraz su ekleyerek pişirilebilir. Öyle daha yumuşak olacaktır illaki. Ya da daha çok pişirilebilir kısık ateşte. Tadım testi sonucu bu kadar.